Dostlar merhaba, ben Kadavra. Serimizin ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Oyunumuza tam tamına bir buçuk gündür giremiyorum ve pazar açık kalmış. Şöyle güzel bir haberim var onunla alakalı. Pazarımızdaki her şey gitmiş arkadaşlar. Yani demir plaka zırhına kadar her şey satılmış. Kendi zırhımızdan da olduk. Sorun yok, basarız. Yani bir won on iki M paramız oldu şu anda. Tabii ki bunu değerlendireceğiz. Birkaç tane plan var aklımda. Videomuz başlıyor. Tekrardan hoş geldiniz. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi okçularımızı hazırladım. Totalde şu anlık dört I D ile oynamaya devam etmeyi düşünüyorum. Bunun birkaç tane sebebi var. Bir tanesi, sizlere video çekerken de aynı zamanda çalışıyorum haliyle. Buna ayıracak çok fazla vaktim yok. dört I D'yi oynayabileceğimi planlıyorum. İlk bölümümüzde bahsetmiştim kademeli bir şekilde yükselmek gerektiğini. Dostlar, Metin ikide pasif gelir çok önemli. Bunları genellikle görmeyeceksiniz siz. Bunlar bize arka planda e, kor kasacaklar. Yeri gelecek etkinliğe katılacaklar. İşte yeri gelecek maden yapacaklar. Bunlar hep arka planda gerçekleşecek. Ama e, tabii ki bu pasif gelirler bize çok lazım hesabımızın gelişmesi için. Hazır e, yüz on iki M paramız varken de böyle bir karar almak istedim. Şimdi gidelim, e, okçularımıza güzelce itemlerini hazırlayalım. Kademeli yükselmenin ilk adımlarını atmaya başlayalım dostlar. Şöyle kasklarımızdan başlayalım. Biraz da planlarım hakkında sizle konuşmak istiyorum. Hesaplarımızın ikinci köye dayanması için bu eşyalar yeterli olmayacak. Zaten şu anlık seviye almaları için gerekli eşyaları e, takviye ediyoruz. İlerleyen süreçlerde belki satın alırız, belki kendimiz basarız. O anki piyasanın durumuna göre bir karar veririz ama şu an dediğim gibi sadece otuzuncu seviyeye kadar gerekli eşyaları basmaya çalışıyorum. Yüksek ihtimal yeteceğini düşünüyorum bu eşyaların. Sonuçta beraber level alacaklar. Yine yetmezse de takviyede bulunuruz. Ben itemlerimizi basayım, hiç canınız sıkılmasın. Tüm itemler artı altı olunca tekrardan kayda girelim dostlar. Evet, kapşonlarımız hazır. Zırhlarımızı basmaya geçelim. Evet, zırhlarımız da tamam. Hemen kalkanlarımıza geçiyoruz. Evet, kalkanlarımız da hazır. Şimdi şurada kendi tecrübelerime güvenerek bir bilgi vereyim. Ninjalar e, çeviklikten beslendiği için ben size bunu öneriyorum. Yani tahta küpeyi kesinlikle artı altıya basmalısınız. Kolye basmasanız da olur çünkü büyüyle işimiz olmadığı için şimdilik. Ama kesinlikle bilezik, ayakkabı ve küpe basılması gerekiyor. Ben hemen küpelere basıp geliyorum.
Evet, küpeler de hazır. Ayakkabımıza geçelim bakalım. Dostlar, ayakkabılar da tamam. Son olarak e, bileziklerimizi basalım. Ninjalarımızın itemleri de bu vesileyle tamamlanacak. Hemen bileziğimizi basıp gelelim. Tüm itemlerimizi hazırladık şöyle. Hepsini artı altıya kadar bastık. Karakterlerimize paylaştıralım. Daha sonrasında bunları birinci köye otomatik olarak bırakalım bakalım. Seviye atlasınlar. Otomatik hava bırakırken tekrardan kayda girelim ben. Evet dostlar, karakterlerimizi başlatıyoruz şöyle otomatik avını. Her şeyleri hazır bir şekilde. Bir onuncu seviyeye kadar burada kalmaları gerekiyor. Çünkü otomatik potları falan geliyor onuncu seviyede. O zaman gayet toparlarlar. Birbirlerini idare ederler. yüz dokuz M paramız kalmış zaten bizim de. Bu parayı değerlendirmem lazım. Biraz düşündükten sonra hemen kayda tekrardan gireceğim arkadaşlar. Evet dostlar, artık ben de yavaş yavaş level alabilirim. Biraz metin kırarak e, level almayı düşünüyorum ama zırh falan yapmam lazım. Ben yine gideyim idareten bir zırh yapayım kendime. Sonra metin kesmeye başlayayım. Ufaktan da seviye atlamaya başlayalım. Açıkçası biraz durmayı düşünüyordum on seviyede ama tabii ki biraz paramız oldu. Bu parayla rahat bir şekilde otuz seviye olurum. Ee, bu parayı da değerlendireceğim tabii ki zamanla. Şimdilik yavaş yavaş seviye atlamaya başlayalım bakalım. Evet dostlar, köyde de bir tane metin bulduk. on beşinci seviyeye ulaştık metin keserek. Yolda da bir tane balık buldum şöyle altmışlar. Yani bu para eden bir balık. Birazdan piyasasına bakarız. Hesaplarımız da on level oldu arka planda. Birazdan onlara geçeceğiz. Kısaca şöyle ne düştüğünü size göstermek istiyorum. Büyülü keskinlik var bir tane. Ejderha yardımımız var. Ejderha kükremesi var arkadaşlar. Bu arada metin kesildi. Bakalım bu metinimizden ne aldık? Hızlı saldırı olsun. Onun dışında çok böyle kayda değer bir B K'mız yok. Bir tane güçlü beden varmış. Hadi zehirli buluta da bir iki M diyebiliriz. Okçularımız arka planda kasılırken biz de boş durmamış olduk. Seviyemizi on beş seviye yaptık. Artık yavaş yavaş e, seviyemizi de yukarıya doğru taşıyoruz. Hemen okçu hesaplarımızı daha güzel bir yere koyalım. Çünkü on seviye oldular. Hemen onları güzel bir yere koyup geliyorum. Bir ninja'dan yapacağım ayarları size göstereyim. Şöyle odağı yirmi beş metre yapalım ki birbirlerinden çok fazla açılmasınlar. Çünkü bunlar birbirlerini koruması lazım. Onun dışında ne yapılabilir? Metinlere vurmasınlar diye metni kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi tüm hepsinde bu şekilde şu anda ayarları. Bunun dışında statülere gelelim. Statülerde şöyle bir problem var. Hani bunlar otuz seviye olduğu zaman komple Dex'e verilmiş olması gerekiyor. Çünkü Dex hem saldırı hem de savuşturmayı arttırıyor. Hani tek başına H P pek de yararlı değil. otuz seviye üzerinden bahsediyorum. Şu anda e, hali hazırda gücümüz çok az olduğu için biraz H P'ye vereceğim. Daha sonrasında artık kan hapıyla onu bir şekilde eski haline çeviririz. Yaklaşık on iki on üç tane verelim. on dört tane de Dex'e verelim. Dex çünkü hem saldırılarını hem de savunmalarını artıracak. Biraz da H P'si olsun o amaçla. Hemen diğerlerini de ayarlayıp geliyorum ben.
Dostlar şöyle yatmadan önce de bir hani pazar kuracaktım zaten. Biraz da paramız var. Ork dişini arkadaş on yedi M'e koymuş onlusunu. Ama teklisi şöyle üç M'den falan gidiyor. üç M'den aşağıda yok. Bir şansımı denemek istiyorum. Bir onlu alıp şöyle pazarımıza kurmak istiyorum. Bakarsınız buradan güzel bir kar ederiz. Eğer satılırsa iki katı para kazandıracak bize. Bir onlu aldım şöyle. Şansımızı deneyelim bakalım. Biraz daha şöyle piyasayı araştırayım. Belki e, kar ettirecek başka şeyler de bulabiliriz. Ben şöyle biraz piyasa araştırması yapayım bakalım. Bir de şöyle onlusu elli M'den kurmuş arkadaş. Burada satın alalım. Tanesi yedi M'den aşağıya yok. Bu da bize hepsi satıldığı takdirde yirmi M kadar bir kar getirecek. Bunu da pazarımıza koyalım. Şöyle biraz kişisel premium market çekelim. Şöyle başlayalım, tekini aldık. iki günlük çok güzel. Bir tane daha alalım şöyle altı saat. Hadi son olsun bu da. O da bir günlük. Tamam. Bizim için yeterli. üç gün kadar premium marketimiz olacak. Kasmış olduğumuz eşyalarla birlikte bunları da güzel bir şekilde ayırıp tek tek satalım. Bakalım yarın satışlarımız nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Okçularımız da zaten arka planda devam ediyor. on beşer level olmuşlar. Yarına kadar yüksek ihtimal otuz olurlar eğer herhangi bir sıkıntı olmazsa. Ben hemen pazarımı düzenleyip geliyorum. Şöyle pazarımızı kurduk. B K'larımızın fiyatları bu şekilde. Büyülü keskinliği on buçuk M'e koymuştuk. Gitmişti. Yine aynı şekilde koydum. Ejderha yardımı da düşürmüştük. Onu da on M'e koydum. Piyasasına baktım. on M'den aşağıya yoktu. Kükreme iki M. Ee, onun dışında diğerleri de bu şekilde. Şunu da yolda bulmuştuk. on yedi M'den aşağıya ızgaraları yoktu. Ben de on beş M'den attım. Belki bu şekilde gider diye. Dün demir plakalarımızın hepsi gitmişti. Bugün de aynı şekilde böyle koydum, e, beş M'den. Onun dışında arka tarafta da ork dişlerimiz var. Canavardan koruyan taşlarımız var. Bu şekilde gittiği zaman buranın bize bırakacağı kar yirmi M. Ork dişinden gelecek kar aşağı yukarı yirmi M'de net bir kar olarak taşlardan gelecek. Yani kırk M şurası satılırsa kırk M buradan gelecek kar olarak. Onun dışında bugünkü farmımızı da bu şekilde koydum. Ben şimdilik yatmaya gidiyorum. Yarınki satışlarımızı çok merak ediyorum. İnşallah şöyle güzel satışlarımız olur da artık hesabımızı yükseltmeye de başlarız. Yarın görüşürüz. Videomuz tabii ki devam ediyor. Dostlar ikinci günden merhaba. Pazarımıza hemen bakalım. Ee, gerçekten merak ediyorum satışlarımızı. Maşallah yüz on beş M para gelmiş. Ork dişlerimizin hepsi satılmış. Sadece geriye iki tane canavardan koruyan taş kalmış. Olsun, bunlar da satılır büyük bir ihtimal. Onun dışında beceri kitaplarımızı koymuştuk. Onların çoğu gitmiş. Bir tane ejderha yardımı kalmış on M'den. Bunlar da zaten zamanla gider diye düşünüyorum. Demir plakalarımız bu sefer satılmamış maalesef. Olsun, şu parayı bir üzerimize alalım. yüz altmış M'e yakın bir paramız olmuş. Çok güzel. Paramızı biraz daha arttırmış olduk. Arkadaşım bir tanesi postadan bize bir şeyler gönderdiğini söylemişti yorumlarda. Bir bakalım ne göndermiş arkadaş bize. Ay ışığı göndermiş, cesaret pelerini göndermiş, beyaz inci, mavi inci, onluk enerji kristalleri göndermiş, yirmi iki tane zen göndermiş, on iki tane de kötü ruh göndermiş. Ama maalesef biz bunları Kabul etmiyoruz. Yardımsız bir şekilde ilerleyeceğiz. Ama arkadaşa yine de teşekkür ederiz yani. Mesajlarda da bir şeyler yazmış arkadaş. Ben Bagja'da tekrardan başladım demiş. Burada kalan üç beş parça artı basma var. İşini görürse kullan demiş. Teşekkür ederiz tekrardan. Ama dediğim gibi yardım almayı düşünmüyorum hiçbir şekilde. Ama bu eşyaları e, çekilişle falan verebiliriz. Hani bunları değil tabii ki. Ben de üzerine üç beş bir şey eklerim. Olmadı ileride bir çekiliş yaparız. Daha yirmi dokuz günü var. Ya da e, hiçbir şey olmasa bile yoldan geçen arkadaşların birine veririm büyük bir ihtimal. Şimdilik kalsın e, burada. Şimdi gelin hemen okçularımıza bakalım. En son e, onları koymuştuk kasılması için otuz level olmuşlardır. Okçularımızın yanına gidip orada kaydı açarım arkadaşlar. Çok güzel. Okçularımızın hepsi otuz level olmuş. Şimdi bunların yan hesapları da var. Onları da ben bu şekilde günden güne koyacağım. Hepsi yavaş bir şekilde otuz level olsun. O kadar acelemiz yok. Videomuza devam edelim bakalım. Peki biz ne yapacağız? Ee, yavaş yavaş biz de level'ımızı almaya başlayabiliriz. Çünkü altyapıyı ufak da olsa oluşturmaya başladık. Altyapımız nedir? İşte core'dur. Core'dan gelecek para, işte etkinliklerimizden gelecek para. Mesela bakın kain etkinliğimiz var. Şu altın kain sandığı sekiz buçuk won şu anda. Çok güzel getirisi oluyor. Alttan artık onlar bize para desteği sağlayacak. Biz de artık seviyemizi yükseltebiliriz. Tabii ki eşyasız olmaz. Birkaç tane plan var aklımda. Hemen onları bir ayarlayıp geliyorum. Evet dostlar, karşınızda gördüğünüz gibi daha ikinci günden kumara başladık. Yani bir zırh lazım bize. Görüyorsunuz çıplak bir şekilde dolaşıyoruz. Çok mu lazım kaplan plaka? Değil ama ben bu zırhı çok severim. Hani hem görüntüsü olarak hem düşük levellerde herkesin illaki giymiş olduğu bir zırh. Piyasalarına baktım. Bir mondan aşağıya bu zırhtan yok. Malzemeleri de hiç beklemediğim kadar pahalıydı ama yine de şu beş tane zırhlık ayı safrası aldım. Yani tanesi üç M'miş. otuz M buraya gitti. Şuraya da on M gitti. Toplamda kırk M para verdik şöyle. Yani bir şansımı denemek istiyorum. Bakarsınız buradan bir tane art dokuz alırız. Hiç belli olmaz. Şansımız yaver giderse iki tane de alabiliriz yani. Şöyle lafı fazla uzatmadan ilk kumarımızı yapalım. İnşallah geçer. Bir tane zırha ihtiyacımız var dediğim gibi. Ya Allah bismillah dedik. Bastık bir tanesini, geçti. Güzel. İkincisiyle devam ediyoruz. Bu da geçti. Çok güzel. Üçüncüsüne geçtik. üçte üç gidiyor şu anda. Bakalım dördüncüyü verir mi? dört de geldi. Hadi oğlum kırma bizi. Beşinciyi de ver bize. Ya Allah dedik. Bastık. beşte beş. Şimdi artık zorlaşacak tabii ki. Ama basmaya devam ediyoruz şöyle. İlk artı sekizimiz geldi mi? Geldi. İkinciyi basıyoruz şöyle. İkinci de geldi. Çok güzel gidiyor şu anda. Nazar değmesin. Üçüncüyü deniyoruz arkadaşlar. Maalesef yandı. Son iki zırhımız. Hadi oğlum. Sen de geçersin. Geçti. Evet, son artı sekiz zırhımız. Bu da geçerse çok güzel bir deneme yaparız. Hadi oğlum bismillah dedik. Bastık. Yandı maalesef. Bana üçte bir lazım ama üçte üçe de yok demem arkadaşlar. Şöyle bismillah diyelim. İlk artı dokuz denememizi yapalım. Maalesef yandı. İkincisi gelir mi? Hadi oğlum kırma bizi. kırk hem para verdik. Hop yandı.
Son umudumuz. İnşallah bu geçer arkadaşlar. Ya Allah dedik, bastık. kırk hem zarar oldu şu anda. Ama olsun, denemiş olduk. Bir şekilde para kasılır arkadaşlar. Biz yine şurada artı altı keşif plakaya kaldık maalesef. Olsun. Bu şekilde artık yavaş yavaş e, bu karakterimizde seviye atlatacağız. Bir denemek istedim ama olmadı. Ya, sağlık olsun diyelim. Bir tane de gümüş bileziğimiz varmış. Yüksek ihtimal yerden düşmüştü bu. Bunu da şöyle biraz e, artı basalım. Artı altıya kadar giderse güzel olur. En azından H P verir bize. Yani arkadaşlar denemiş olduk. üçte sıfır yapması çok kötü oldu. En azından bir tane geçeceğini düşünüyordum arkadaşlar. Derken bu da yandı. Maşallah bugün yani şanssız günümüzdeyiz büyük bir ihtimal. Olsun. Değerli anlarda tekrardan kayda girelim ben kardeşlerim. Evet, on dokuzuncu seviyemize ulaştık. Pazarımızdan da biraz bildirim geldi. Bakalım şöyle ne kadar paramız oldu. elli beş M paramız olmuş. Çok güzel. Demir plakalarımız yine gitmiş. Onun dışında Ejderha Yardım B K'mız vardı. O da gitmiş on M'den. Çok güzel satışlarımız oluyor maşallah diyelim. Bu parayı hemen üzerimize alalım. Dostlar bu kaplan plaka benim içimde kaldı. Bir bakayım ayı safrasının fiyatları ne kadarmış. Evet. Bir tane toplu bir pazar var. Tanesi dört yüz elli K'ya falan geliyor. Şu an çok ucuz. Mesela şuradan size göstereyim. on dolarını dokuz M'den satıyorlar. Yani tanesi hemen hemen bir M'e denk geliyor. Burada arkadaşımız yarı yarıya kurmuş. Aslında bunu alsam mı bilemedim. Ya da arkadaşlar ben bunu alıyorum. Bir kaplan plaka maceramız daha olsun. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar telaştan kayda giremedim. Böyle göstereyim size. Arkadaşım biri demir plakaları yüzer K'dan atmıştı. Bakın dört M'den beş M'den aşağı yok. Ben zaten satıyorum bunları. Kaç tane alabilmişiz? beş, on, on dört. on dört tane alabilmişiz. Hepsini yüzer K'dan aldık. Çok deli karımız var buradan. Olmazsa birazını artı bir de basabilirim. Hani şu anda zaten yüz tane daha safrası almıştık kırk beş M'den. Bilmiyorum bunların bir piyasasına bakayım artı dokuzların. Yani bu demir plakalar niye bu kadar pahalı bilmiyorum. Bakınsana şuraya. Bir bon yirmi M falan yani şu an düzleri. Bir iki tane daha ucuza var ama bunlar da gittikten sonra zaten bir yirmiden devam ediyor. Kaplan plaka bile neredeyse bu fiyat. Bu denklemi çözemedim ben. Ben biraz demir kasklarımızı artı basmaya çalışayım. Belki yanında yine e, kaplan plaka da basarım. Çünkü bize kaplan plaka lazım şu anlık. Seviyemize uygun. Ben biraz düşündükten sonra geliyorum kardeşlerim. Dostlar yine geldik. Ee, bu kez demir plakayla geldik. Bakalım inşallah bu bizi üzmeyecek bu sefer. İnanıyorum en azından. Satıldığı takdirde bir won yirmi M gibi bir karımız olacak onlardan. Ben şöyle başlayayım. Bunların hepsini bir artı altı yapayım. Artı yediye de sizlerle beraber deneyelim bakalım. Dediğim gibi umarım en azından iki tane artı dokuz alırsak bir önceki zararımızı da kurtarmış oluruz. Ben başlıyorum artı altı basmaya. Artı altıda görüşürüz bakalım. Evet, vaziyet bu şekilde. dört tane fire verdik. Ben bir C H atayım. Burada bayağı bir yaktık yani. Artı altıya bu kadar beklemiyordum yanacağını. Sonuçta burada basıyoruz. Ben bir C H atayım da öyle geleyim. Yoksa daha da fazla yakabilir.
Sizlerle beraber artı yediye atmaya başlayalım bakalım. İnşallah hiç yakmaz. Şöyle başlıyoruz bakalım. birde sıfır çok kötü. Çok da fazla konuşmak istemiyorum derken yapma be, çok yanıyorsun ya. Çok yanıyorsun. Allah'ım yarabbim, bu kadar da yanar mı ya bir item? Yapma bu kadar. Eyvah eyvah. Dostlar yani niye bir won yirmi M olduğunu şu an anladım herhalde. Ben gideyim biraz malzeme toparlayayım. Bana süs eşyası istiyordu herhalde. Aynen. Artı dokuza da yıpranmış siyah üniforma istiyor. Bundan da altı tane varmış. Bakarsınız beşte beş geçer artı sekiz.
Yok ya.
Ben şunların malzemelerini alıp geleyim hemen. Yani umudumuzu kaybetmeyelim. Burada hala henüz bitmiş değil maceramız. Yani ne bileyim, Metin iki bize bir kıyağını yapar inşallah. Hadi kardeşim bak, o kadar geldik. Malzeme aldık. doksan üç M para kalmış. Yani yüz elli dört M para vardı. Kaç para vermişiz? Bir öncekinden zaten kırk kırk beş M zararımız var. Bunların geçmesi lazım. Hadi oğlum üzme bizi. Ya Allah bismillah dedik. Başladık basmaya. bir de bir. Güzel. iki de iki. Çok güzel. Üçüncüsü yandı, yapma. Dördü ver, yapma. Arkadaş bu nedir ya? Bu nedir ya? Ben direkt basayım bunları arkadaş, gitsin ya. Bu da yanacak. Ya bu nedir arkadaşlar ya? Ya bir tane artı dokuz vermez mi bir insan? Dünden beri deniyorum ya. Neyse ben birazdan yine geliyorum buraya. Bu iş burada bitmedi.
Puh, kara köpek seni.
Evet. Ey mi yaman, bey mi yaman şu anda göreceğiz. Gittim totem yaptım. Uzun kılıç aldım. Uzun kılıç bana her zaman uğur getirdi arkadaşlar. Bir envanterden fazla hatta. Şurada dört tane daha var. Kaplan plakaya bastım artı altı. Ömrümden ömür gitti ama yapacak bir şey yok. Bugün ilk artı dokuz itemimizi her türlü almaya geldik. Başlayalım basmaya dostlar. bir de bir güzel. iki de iki. Birinci patladı. iki de patladı. Sıkıntı yok. Moralimizi yüksek bir şekilde basmaya devam ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki o artı dokuz bugün gelecek her türlü. Bir tane daha gitti olsun. Hiç sorun yok. Daha bir sürü zırhımız var. Çok güzel gitti alt taraf. Sen de geç. Çok güzel. Hepsi artı yedi oldu bunların. Şurada bir dört tane daha var. Hadi oğlum bunları da geçir. Eyvah artı sekize bastım direkt. Yanlışlıkla da olsa vallahi geçti. Şöyle artı yedi yandı maalesef. Hadi oğlum son artı yedimiz çok güzel. Tüm artı basma malzemelerimiz var zaten. İlk artı sekizimizi peşin olarak aldık. Artı sekizlerimizi basmaya şöyle başlayalım bakalım. birde sıfır sıkıntı yok. ikide bir. Bugün o artı dokuz gelecek. Her türlü gelecek. İnanıyorum buna. Çok fazla yanmaya başladı ama olsun. Resmen şu an Demirci ile Ws atıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir sürü para gitti. Yani şuraya bakar mısınız? yetmiş sekiz para kalmış. Ben bugün o bütün zararımı çıkaracağım buradan. İnanıyorum yani. Çok adım gibi eminim buna. İyi gidiyor şu anda. Nazar değmesin inşallah. Hadi oğlum. Çok güzel. on tane oldu. Hatta on bir. on ikinci gelir mi? Gelmedi. Arkadaşlar on bir tane artı sekiz kaplan plakamız hazır. Burada inşallah alabildiğimiz kadar artı dokuz kaplan plaka alırız. Yani çok para verdik dediğim gibi. Nereden baksanız bir buçuk won'dan fazla para. Hadi oğlum. Ya Allah bismillah diyelim. Malzememiz yeterli mi?
otuz dört tane var. Yeterli büyük bir ihtimal. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Vurduk. Çok güzel. Eninde sonunda bana bu zırhı verdin demirci. Şöyle giyiyorum. İlk artı dokuz zırhımızda kendimiz basmış olduk. Çok güzel oldu. Bu da demirciye nispetimiz olsun. Kendi zırhımızı aldık. Biraz da kar edeceğiz inşallah. Hop. Çok güzel. Bir won geldi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hop. Yandı maalesef. Bu da yandı. Hadi oğlum birkaç tane daha ver bize. Yapma. Çok yakıyorsun. Çok güzel. Bir tane daha geldi şöyle. Artı dokuz. Hadi kardeşim sen de geçtin. Yapma be. Devam ediyoruz. Yandı. Oğlum bir tane daha ver. Çok güzel. Ya şu iki tane zırhtan bir tane daha verdim mi tüm zararımız zaten şu anda kârdayız her türlü de. Hadi kardeşim. Hop. Yandı. Şunu ver. Şunu ver gideyim. Hop. Maalesef bu da yandı. Sağlık olsun diyelim. üç tane artı dokuz ekstra zırh aldık. Yani şurası üç won. Bir de kendi zırhımızla beraber dört wonluk bir item çıkartmış olduk. Yani sonunda tüm zararımız çıkmış oldu. yetmiş M buradan, üç won buradan, üç yüz yetmiş M para yapmış olduk şimdilik. Yani sonunda dediğim gibi karımızı her türlü yaptık. Ben biraz inat bir adamım yani böyle işte çoğu zaman kaybederim bu inadım yüzünden ama olsun, kar ettiğimiz de oluyor işte böyle. Şimdi hemen gidip e, çok fazla vakit kaybetmeden şu eşyalarımızı pazarımıza kuralım. Daha sonrasında da seviye kasmaya devam ediyorduk. Bu arada uzun kılıç şanslı geldi bize maşallah. Ama tekrardan şunu takalım. İtemlerimizi pazarımıza kuralım. Videomuza devam edelim arkadaşlar. Evet, şöyle hemen pazarımıza ekliyoruz. bir won'dan ya da şöyle doksan dokuz M'den ekleyelim. Bir won'dan çok vardı. En üste çıkmamız lazım. Yani bize para lazım dostlar. doksan dokuz M'den hepsini ekledik. üç won para buradan gelecek. bir won'la zırhımız dört won dedik. Aşırı derecede kar ettik. İkinci günden bence e, çok güzel bir kar. Dün hiçbir şeyimiz yoktu arkadaşlar biliyorsunuz. Hatta yetmiş iki M de burada. üç won yetmiş iki M para var. Bir de bir tane zırhımız var. Pazarımıza ekledik. Yine şöyle tekrardan bakalım. Yanlış görmedik inşallah. Kaplan plakamız bir won'du. Aynen öyle. En üst sırada biz varız. İnşallah satışlarımız güzel olur. Hatta şu B K'larımızı da ekleyelim. Bunlar da satıla dursun. Üzerimizde kalmasın. Biraz farm yapmıştık. on dokuzuncu seviyeye gelene kadar işte metin kestik. Otomatik hava aldım vesaire. Valla satışlarımız da arkadaşlar gayet iyi gidiyor. Biraz kastı şöyle, ben biraz bir karakter atıp geleyim. Evet, B K'larımızı da koyuyoruz. Şöyle. otuz altı tane daha ayı saframız kalmış elimizde. Bunları biraz bekleteceğim. Ne olur ne olmaz. Belki ileride yine başka bir artı basarız ya da zamanı gelince satarız. Şu anlık dursun. Şu basmalarımız da dursun. Onun dışında satılacak başka bir şeyimiz var mı? Şunu yere atarız büyük bir ihtimal. Hatta atalım.
Videomuz güzel bir şekilde devam ediyor. Ben biraz daha böyle level kasmaya devam ediyorum dostlar. Bakın size ne göstereceğim. Pazarı kurdum. Okçu hesaplarımızı buraya toparlayayım dedim. Şöyle bir video sonu yapayım diyene kadar on on beş dakika falan oldu diyebilirim. İki tane zırhımız satılmış bile bakın. Geriye bir tane kaldı. Bu da yarına kadar gider büyük bir ihtimal. yüz doksan sekiz M paramız gelmiş. Alalım şöyle üzerimize. Toplamda tam tamına iki yüz yetmiş M paramız olmuş. Mükemmel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. İlk bölümümüzde de bahsetmiş olduğum gibi kademeli bir yükseliş içerisindeyiz. Bu arada okçularımız da hazır. Bunlar artık yarından itibaren hem kor kasacaklar hem de kahin yarışmasına katılacaklar. Şu anda henüz başlamadım. Daha yeni seviye atladılar. Yani alt karakterleri dahil hepsi şu anda otuzuncu seviyeye ulaştı. Dediğim gibi bunlar artık yarından itibaren bize para basacaklar. Biz de hesabımıza gerekli gördüğümüz malzemeleri toparlayacağız. İkinci günden de şöyle çok güzel bir kaplan plaka zırhımızı yapmış olduk. Dostlar videoya beğeni atarak bana çok büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. Malum kanalımız yeni yeni videolar atıyor. Kanalımızın yükselmesi için beğeniler çok önemli. Eğer videomuzu beğendiyseniz bir like atma şansınız varsa çok mükemmel olur. Kanalımıza hala abone değilseniz de abone olarak zil bildirimini açarak e, videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. İkinci bölümümüzden de bu kadar olsun. Bir sonraki bölümümüzde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.